Şu an sıkı para politikası var. Ee, burada da Mehmet Şimşek'in açıklamasını hatırlatıyorlar. Sıkı para politikasının e, sonuna geldik, gevşeye doğru gidiyoruz dediği açıklamayı daha önce de yaptı ve burada aslında küreden bahsediyor. Yani küresel e, piyasa için yapıyor bu açıklamayı. Oradaki merkez bankaları adına yapıyor bu açıklamayı. İlk seferinde de e, aa, yanlış anlamışız dedi, basın yanlış anlamışız dedi. Şimdi Mehmet Şimşek bir düzeltme yapmak zorunda kaldı. Yani bunun piyasaya nasıl bir etkisi olur diye mesela bir, böyle bir tedirginlik içerisindeler. İzleyicilerden gelen sorular bu yönde.
Yani şöyle söyleyeyim, e, sosyal mecra gelişiminden sonra dünyada her şey değişti. E, bilgi kirliliği kavramı hayatımıza daha çok girdi. Bir zamanlar elimize alabildiğimiz, basın dediğin şey elimize alabildiğimiz gazeteydi ve kağıttı gazete.
Evet. Hı hı.
Orada ne görüyorsan onun tekzibi bile zaman alırdı oradaki yanlış bir haberin.
Evet.
Çünkü neden? Basıldı, o gün geçerli, sürekli matbaa çalışmıyor. Birkaç gün sürerdi herhangi bir şeyin tekzip edilmesi. Yani ya bir dakika yanlışlık var burada, özür diliyoruz denmesi.
Hı hı.
Şimdi her şey çok hızlı. Bir de inanılmaz bilgi kirliliği var. Manipülasyon had safhada. Manipülasyon dediğinde herkesin aklına borsa geliyor çoğu zaman.
Maalesef.
Ama manipülasyon dediğimiz şey günlük hayatın içinde pek çok alanda daha çok.
Evet.
Özellikle e, bilgiye erişim, bilginin e, bilgiye ulaşım, bilginin iletilmesi konusunda manipülasyon çok daha fazla benim gördüğüm. Her okuduğumuza itibar edersek e, yanmışız. Öyle de bir durum var. E, ve artık okumak da çok kolay. İşte sen sabah geldiğinde ben ne yapıyordum? Twitter'da geziyordum, bakıyordum.
Hı.
Twitter'da bir adresim yok benim ama orada dolaşmayı seviyorum. Çünkü bakıyorum yani insanlar ne yapıyor, ne yazıyorlar, ne çiziyorlar. Bir de tatmin aracı olmuş. E düşünsene, elinde bir telefon var. Toplumda en siliğinden en girişken adamına kadar orada.
Hı hı.
Orada bir şey yazdığı zaman çok mutlu olan insanlar var. Hakaret ettiğinde kendini acayip mutlu zanneden adam var. Geçen biri yayın olmuş, bana yazmış işte keltoş falan demiş. E, kelim abi, ne yapayım yani. Yani şimdi bunu yazmakla o adam mutlu.
Ay Allah'ım.
Şimdi sen ona bir cevap versen bir zincir olur artık o.
Tabii. Görülmek istiyor çünkü orada.
Bazıları dayanamıyor, cevap veriyor. O sebeple e, biraz da psikolojiyi de yönetmek gerekiyor. Çünkü e, baktığın zaman herkesin psikolojisi, kişiliği, karakteri de aynı değil. Aynı olmak zorunda da değil.
Hı hı.
E, her şey çok değişti. Onun için de e, tabii ki şimdi burada bir şey olmuş. Bu ne yarar? Hiçbir şey yaratmaz. Soru o değil miydi? Hani hiçbir şey yapmaz.
Evet, aynen öyle.
Yani bununla ilgili endişe edilecek bir şey yok.
Olacaklara bakıyorsun.
Şimdi karlı sektör arayacağız ya.
Hı hı.
Yine bankalar <laughs> karlı olacak.
Evet. Anladım.
Yani diğerleriyle mukayese etmen lazım. Birileri yine ön plana çıkamayacak ki ön planda olan yine bankalar olacak.
Evet.
Bunlar hep anlık değerlendirmeler. Şimdi son çeyreğe göre eğer tutup bankalara verirlerse ne güzel işte. E, banka almak için fırsat olur. Hadi öyle diyelim o zaman.
O gözle bak diyorsun.
Çünkü şimdi iki bin yirmi dördü konuşmuyor muyuz? Bana ne son çeyrekten? Zaten bitti iki bin yirmi üç.
Hı hı.
E şimdi iki bin yirmi üçü hala satın almaya devam edersen yanılırsın.
Hı hı.
Borsa uzun vadeli yatırım ya, biraz önüne bakman gerekiyor. Geçmişe değil. Geçmişi zaten önde fiyatladın sen sekiz bin beş yüz puan endekse koşarken. altı, seçim bitti. altı aylık bilançolar geldi. Satın alma sürecini hiç satışa çevirmedik biz. Hatırlayın lütfen. Bir başladı koşu dört bin dört yüz puan endeksten. dokuz aylık bilançolar açıklanana kadarki sürede sekiz bin beş yüze koştuk. Bilançolar geldi çok iyi. Herkes şunu soruyor. Ya ne kadar güzel bilançolar geldi. Niye düşüyoruz? Abicim önden fiyatladın zaten sen onu.
Hı hı.
Zaten sen onu satın aldın. E şimdi son çeyreği de ne satarsın ne satın alırsın. Ben sana öyle söyleyeyim. O sana ne fayda sağlar? İşte biraz evvel söyledim, anlatmaya çalıştım. Ayrımı oluşturabilmen için. Ben ne yapmalıyım? Çünkü düşüş dönemlerinde insanların atladığı şey ellerinde yanlış bir sektör, yanlış bir hisse de olabilir. Yanlışta ısrar ettiğinde borsada para kaybediyorsun.
Hı hı.
Düşüşü ben hep şöyle düşünürüm. E, malını satmadığın sürece zararı yazmıyorsun. Satıp gittiğin zaman gerçekten zarardasın. Ama değişim yapmak için sana fırsat veriyor. E, biz de hep doğruları yapıyoruz diye bir şey yoktu borsada. otuz sekiz yıldır her şeyi doğru yaptım diyemem ama e, ben sabırla para kaybettiğim zamanı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Değişimler yaparak, bazı atraksiyonlar yaparak. Nihayetinde e, işte he, tabii her seferinde doğruyu yapamayabiliriz ama şimdi doğruyu yapmak için rehber de çok. Bir sürü kurum var.
Hı hı.
Çok değerli analistler var. Onların görüşleri var. Biraz okumak gerekiyor. Biraz araştırmak gerekiyor.
Hı hı.
Biraz finansal okuryazarlığı artırmak gerekiyor. Uzman olun demiyorum. Olamazsın yani. Öyle bir hayat yok ama bir takım şeyleri anlamak kolay ve mümkün olur. Bence e, birinci sıraya bu sene ben e, şurada iki ay önceki söylemimi değiştiriyorum. Yine bankalar iyi olur demiştim ama zaten iyi oldu. İki, iki buçuk ayda ben bunu söylerken e, hatırlıyorum yirmi bir liraydı Akbank.
Evet.
E şimdi bakıyorum Akbank'ın fiyatına, coşmuş gitmiş. Ya da ne bileyim ben on altı liradan trade ediyordu İş Bankası, en kötü performanstı.
Hı hı.
Niye yüksekti?
O bile yirmi beş lirayı gördü.
Hep o para politikası yüzünden. Bir de e, S P K geçtiğimiz yılın başında doğru bir şey yaptı. Ee, özellikle halka arzların bireysel kat-, e, katılımcı için şeklini değiştirdi. Çünkü e, küçük yatırımcıyı korumak, evet, asıl olan şey, doğru olan şey. Sermaye piyasaları büyüklerin parasıyla gelişmez. Katılım sayısı arttıkça e, gelişmesi hızlanır. Doğru bir karardı o. Ama e, geçmişte de biz bunu yıllar evvel yaşamıştık. Neye sebebiyet verdi? İmece usulü manipülasyona.
Evet.
Şimdi o ne demek?
E, giriyorsun halka arza, katılımcı sayısına bölünüyor satılacak miktar. Bakıyorsun, biz en son bir halka arz yaptık. yedi adet hisse alabiliyor yatırımcı.
Hı hı.
Şimdi yedi adet hisse dediğin sattığın şeyin fiyatı kırk lira. E, iki yüz seksen liralık hisse senedi almak demek. Şimdi iki yüz seksen liralık hisse senedini alanın tavrı şu oluyor. Şirketin ne kadar iskontolu olduğundan müstesna. Ya diyor, bunu satıp ne yapacağım? Tamam, bu dursun diyor. İşlem başladığında ne oluyor? E, ilk gün neredeyse satıcı sıfır yok. Taf, biraz alıcı gelse ki geliyor, fonlar dahil. Hop yüzde on. Ertesi gün yine satıcı yok. Hop yüzde yirmi oldu. E, üçüncü gün bu şeye benzedi. Hop satarsın dövizi düşürürsün, ona benzedi. E, Necmettin'in <laughs> laflarına benzedi. E şimdi üçüncü günde zaten artık bir ivme aldığı için hiç satıcı yok.
Aha. Evet.
Bakıyorsun çok kolay yüzde yüz bir anda e, fiyat artışları oluşuyor halka arz sonrası. E, şimdi insanlar o yüzde yüzü kazanmaya alıştı ama son beş halka arzda bunu yapamayan şirketler oldu.
Evet.
Ve birileri de para kaybetti.
Hayatın bir gerçeği var.
Artık elli altı oldum. <laughs> Çok fena.
Maşallah.
<laughs> Neyse, çok fena.
Maşallah.
E, şimdi on beş yaşından beri biliyorum yani fiyat mantığı kafamda var artık, oturdu. E, kırk bir yılda ben enflasyonsuz bir Türkiye hatırlamıyorum ki. Sen diyorsun ki hızlandı ama hep enflasyon vardı.
Hı hı.
Bak dedin ki üç dört yıl evvel hızlanmaya başladı, şunu söylüyorduk. Şimdi geldiğimiz noktada farklı bir şey konuşuyoruz diyorsun. Hiçbir hükümet ya da hiçbir ekonomi yönetimi biraz evvel konuştuğumuz bu deflasyonist ortamı yaratamadı. Çünkü Türkiye bazı noktalarda muhtaç bir ülke. Ne, ne o muhtaçlık? İthalat. Yani evet, geçmişte bu oran daha düşüktü ama şimdi üretimde girdi olarak kullandığın yarı mamul ya da ham madde oranına bakıyorsun. Tekstilde bile yüzde altmışların üzerinde bir oran konuşuyoruz artık.
Evet.
Tekstil üretimi yapmak için.
Evet.
Bir zamanlar Adana'da çırçır fabrikaları vardı. Öyle değil mi? Şimdi git bakalım var mı? Endüstriyel tarım e, muhakkak biz tarım uzmanı değiliz. Muhakkak bir şekilde devam ediyordur. Eminim plan ve programları yapıyor, yapılıyordur ama bazı şeyler de değişti Türkiye'de. Türkiye bir tekstil ülkesiydi. Ee, öyle denirdi, öyle bilirdik. Yerli malları haftasında yani getirebildiğin en kolay şey oydu. Birbirine hani e, pamuklu bir tişört hediye etmek çok kolaydı bu ülkede.
Çukurova pamuğu geçen yayında konuştuk.
Çok kolaydı bu bunu yapmak.
Evet.
E şimdi bakıyorsun e, giysiden tut yemeğe kadar, yeme içmeye kadar her şeyin fiyatı artmış.
Hadi nihayete gelelim. O fatura ödediğin yiyecekler için ya da ne bileyim bir restoranda ödediğin şeyin dolara çeviriyorsun, bakıyorsun ne ödedim diye. Sonra gidiyorsun, e, yurt dışına çıkanlar biliyordur herhalde, Amerika'ya gidenler de biliyordur. Amerika'da benzer bir restoranda ödeyeceğin paraya bakıyorsun ya da Avrupa'da ödeyeceğin bir şeye. Sen daha fazlasını ödüyorsun dolar bazında. Bu enteresan değil mi?
Evet.
Tamam enflasyon var, tamam geçtim de yani bu kadar baktığın zaman fiyatların arttığı, paranın bu kadar değerini yitirdiği bir ülkede bu söylediğim hesabı yaptığında dışarıya göre bir cazibe olması gerekmiyor mu?
Kesinlikle.
E, bu da bizim turizmimizin de gelişmesine mani oluyor baktığın zaman. Ha ucuzlayalım da turizm artsın demiyorum ben. Bunun şey değişir.
Politikası değişir, her peşinde değilim.
Evet.
Şimdi tasarrufun e, olabildiğince azaldığı noktada piyasaya para yaratmak için kaynak kullanıyor. Özellikle büyük yatırımcı ya da spekülatörler diyelim.
Hı hı.
Onların o kaynak maliyeti arttı. E, bu şu demek. Hisse senedi, yüz liralık hisse senedi alıyorsun. yüz lirada kredi kullanmak istiyorsun. Tamam, kullanabilirsin eğer hisselerin credible'sa, yani e, teminat olarak kabul edilebilecek türden hisselerse.
Hı hı.
Ama o kredinin maliyeti e, geçtiğimiz son üç yıldaki yirmi yirmi birlik ortalamalardan, yıllık konuşuyoruz. E, e, baktığın zaman seksenlere çıkmış şu an.
Evet.
Şimdi bak yüzde seksenli adam kredi kullanıyor, pozisyon taşıyor. Önce o yüzde sekseni kazanması gerekiyor maliyetini karşılamak için. E sonra e bu kadar risk aldım ben, bir yüzde seksen daha kazanması gerekmiyor mu? Her riskin kazanç düşündüğünde bir karşılığı var.
Hı hı.
E bu yüzde yüz altmış, yüzde yüz elli demek. Endeks ne şu an? yedi bin beş yüz. Var mı on sekiz bin beklentimiz son, gelecek bir yıl için? E yok. Ha bu da zorluyor piyasayı.
Evet.
O yüzden de öyle beklediğimiz şeyler olamayabiliyor. E, bu durumda hisselerde pozisyonlanmaya da dikkat etmek gerekiyor bak. Biraz profesyonel düşünmek lazım.
Hı hı.
Yani fonlar mı var, yabancı mı var, kim var bu hissenin M K K'daki dağılımında? Bak bu önemli olmaya başladı yine. üç yıldır çok bakılmayan bir şeydi takas dağılımı. Sadece insanlar kısa vadeli hareketleri tahmin etmek için bakıyorlardı. Şimdi o şirketteki yatırımcı yapısının ne olduğu önem arz ediyor olacak.
Birikimimizi nasıl koruyabilirsiniz demişsiniz.
Ee, doğru.
Yayında konuşalım efendim. Ee, enflasyonu ithalat üstünden kontrol etmeye çalıştıkça bir yere varamayız demiş Murat Yıldız da. Aslında senin söylediğinle üç aşağı beş yukarı aynı şeyden bahsediyoruz Mehmet. Demin de söyledin ya, yani tamam talep enflasyonunu kırayım. Peki tamam çok güzel kır. Ama nasıl olacak bu? Ben aç kalarak ve işsiz kalarak mı olacak?
İşte şimdi oraya doğru gidiyor gibisin. Yani Ee, şu ana kadar sistemde benim gördüğüm hiçbir şeyden etkilenmedik.
Hı hı.
E, bir şekilde e, baktığın zaman e, genel harcama eğilimi aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Ama e, şimdi bak ilk defa bir şey değişti. Niye böyleydi? Geçtiğimiz yıl bir seçim vardı. E, enflasyon üç yıldır çok yoğun yüksek.
Hı hı.
Maaş artışlarında refah payı dahil. Tamam o da kesmiyor. Hemen artırdığında gidiyor ayrı da e, hep dengeleyici ya da dengelemeye çalışan bir takım unsurlar oldu. Ama şimdi mesela bakıyorum. İlk defa e, bakıldığında hani öbürleri de bir şeyi karşılamıyordu ama e, özellikle satın alma gücü açısından belli bir kesim için negatif e, bir durum oluşacak gibi. Bu zaten ister istemez talebi kıracak. Ya şimdi satın alamayacaksın, ne yapacaksın? Talep edemezsin ki.
Evet.
Dedim ya kimse kimseye öpücükle bir şey vermiyor. Paran varsa alabiliyorsun. E, öyle olunca da evet doğru. Ekonomi yönetiminin hep söylediği şey talebin belli bir şekilde kırılmaya başlayacak, öyle görünüyor.
Gübre fiyatlarının
Pandemi sonrası son üç yıldır artış hızına bakıldığında dolar bazında da T L bazında da e, inanılmaz bir fiyatlama var.
Hı hı.
E, çiftçinin en çok dert yandığı şey ne? Gübre maliyetlerinin artması. Fakat çok enteresan, onu üretenlerde kar artışı o denli değil.
Hı hı.
Çünkü maliyet ağır basıyor. Yani girdi maliyetleri, onun işte enerji, iş, e, işçilik vesaire hepsine baktığında bir de biliyorsun ki tüm dünyada sadece Türkiye'de değil gübre sübvansif bir şey.
Hı hı.
Yani fiyatlamasını sen yapamıyorsun. Sen yapsan üreten olarak uuu, parayı koyacak yer bulamazsın. Ama orada öyle bir hayat yok.
Evet.
O sebeple de belli paraları kazanabiliyorlar.
Evet.
Yani şimdi hayaller çok büyük fiyata baktığında da son üç yılda o hayallerin gerçekleştiği anı görmedik. Ama şunu söyleyebilirim. Geçen sene çok sorulduğu için gübre bilançolara baktım. Gelişimi pozitif yönde. iki bin yirmi dörtte daha iyi olabilir.
Daha iyi geçirebilir diyorsun.
Evet, elinde olan biri soruyorsa iki bin yirmi dördü daha iyi geçebilir.
E, X şirket halka arz oluyor. Örnek yüzde otuz halka arzdan beş yüz milyon alıyor. Satışta yüzde otuzunu iki yüz milyon etmez, sonra fiyasko demiş Selçuk Bey. Kendi görüşünü paylaşmış. Seninle ilgili çok güzel şeyler yazmaya devam ediyorlar. Dış politikası, savaş, siyasi belirsizlik, seçim demiş. Faiz halka arzlarda düşüş, küçük yatırımcı hop faizle mevduata kaçar bence diye görüşünü paylaşmış. Mevduat ne kadar rol çalacak sence borsadan bu yıl?
E, çalacağını çaldı. Şimdi şöyle, mevduat alternatif değil. Mevduatta diyor ki işte parayı koy diyor, yüzde dört para kazan. Hayır, bir şey kazanmıyorsun. O paraya dokunmaman lazım. Çünkü farkında olmak lazım. Devalüasyonun hızı eskisi kadar değil. Ama kur her gün bir miktar artıyor.
Hı hı.
Tamam otuz lira olmadı. Yıl sonu tahminleri vardı otuz lira. Ama şimdi muhtemelen e, Moody's kararına gelecek bilmiyorum. O etkiler, kuru da etkiler, her şeyi etkiler.
Hı hı.
Diyelim ki çok bir şey değişmedi. Ay bitmeden zaten bundan sonra özellikle yabancıyı cezbedecek faktörler ortaya çıktıkça yorumlar değişecek.
Gibi yani otuz lirayı görecek gibisin.
Ee, ama eğer on ikisinde de dediğim gibi bir karar çıkıp da daha önceki kararlardan daha farklı bir şey olmayacaksa e, bu iş e, yılın sonuna doğru bizim ortaya koyduğumuz hedefler ve o sonuçlar tutarlılık içinde gerçekleşmeye başladıktan sonra yabancı tarafında ilave hareket yaratır düşüncesindeyim hala.
Hı hı. Peki. yirmi dörtte ben kendim enflasyona karşı nasıl korunabilirim ki?
E, borsada bundan sonra eminim iki bin yirmi dörtte de yeni zirveler olacak. Ben yayınlarda bunu söylüyorum.
Evet.
Endeks baktığın zaman yine değişim içinde. Çünkü İ M K B yüz dediğin şey yüz tane şirketin halka açık kısım değerlerinin, e, piyasa değerinin baz yıldaki değere bölünmesiyle hesap ediliyor.
Hı hı.
Geçmişte bunu hep söylerdik. Hala da bir şey değişmedi. Bu yüzden de e, iki bin yirmi dörtte endeks evet bence yeni zirveler yapabilir. Özellikle altıncı aydan sonra beklerim ben onu. Acayip bir koşu içindeydik. Neredeyse hisse senetlerinin yüzde doksan doksan beşinin durmadan koştuğu bir ortamın içindeydik. Yani çünkü o üç yıl boyunca pandemiden beri olan şey şuydu: gevşek para politikası.
Evet.
Para politikası değişti şu an.
Hı hı.
Tabii tek başına kur da yetmez. Başka faktörler de var. Ama o eski topyekun hareketler unutmak lazım. Bitti yani.
Evet. Burada diyorsun pandemiyle gelen süreci artık arkada bırak. Ee, gevşek para politikası içerisinde enflasyon yükselirken senin karşılaştığın bir şeydi o. Şu an sıkı para politikası var. Ee, sen yeterince sıkı bulmayabilirsin ama enflasyon hedefine doğru bak ne olduğunu görürsün dedi.
Her gün eve geldiğimde kapının önünde bir paket <laughs> görüyorum.
<laughs>
Evet, Yeşim artık hiç mağazaya falan filan da gitmiyor. Tamamen interaktif takılıyor. Yani her şeyini internetten temin ediyor. Ee, ya yapay zekanın bu kadar geliştiği bir ortamda e, yazılım sonsuz. Ve bir de yani maliyetler belli. Bir şey böyle buluyorsun, katma değer yaratıyorsun, deli para kazanıyorsun.
Hı hı.
Her yazılım firması bunu yapamaz tabii ki. Ama işte gerçekten yaptığı işi takdir edebileceğin ya da ölçebileceğin firmalar varsa yazılım işi çok çok iyi. Ha bak mesela onu atladık konuşurken şimdi bir anda böyle aklıma gelmiyor. Ama mesela iki bin yirmi üçün prim yapan şirketler arasında A R D bile yani. Çünkü onun bir bedelli sermaye artırım hikayesi vardı S P K tarafından iptal edilen.
Evet.
O yüzden çok örselenmişti şirket. O bile e, prim yaptı. Yani yazılım firmaları yılın aslında son dört ayına bakıldığında, beş ayına bakıldığında bence borsada yıldız oldular.
Hı hı.
E, doğruları ayrıştırabilirsek orada hep fırsatlar var bence.
Peki.
Doğruları ayrıştır, fırsatı orada görürsün diyorsun.
Gelişmekte olan ülke olarak büyük fırsatlar sunuyor, sunuyor. Bir kere coğrafi olarak lütfen haritada bak nerede olduğumuza. Acayip bir ülkeyiz biz aslında.
Evet.
O sebeple bu hep olacak ama biz neyi konuşuyoruz? Daha da çok yabancı yatırımcı ne zaman gelir? Tabii tek başına kur da yetmez. Başka faktörler de var. Bir sürü faktör var. Onların da bir şekilde e, buraya gelecek olan yabancı yatırımcının yatırımının geleceği konusunda kaygı taşımaması için onların da e, kafalarında, parayı getirecek adamın kafasında sabitleşmesi gerekiyor. E, tüm bunlar işte bu orta vadeli plan vesaire bu sene e, eğer tutarlılıkla sonuçları alınırsa bu söylediğim şeye kapı açabilir.
Hı hı.
Ama yılın ilk altı ayında ben ha deyince beklemiyorum açıkçası.
Evet, biraz daha istikrar göreceklerdir diyorsun. Önce senin kur tahminin tutacak.
Evet.
Yani önce buraya geldi, parayı park etti. Ardından işte iç borçlanmayla faizini gördü. Ee, o faizin kalacağını gördü.
Bir şey değiştirebilir. on ikisi önemli şimdi. E, dün Sayın Bakan da e, ona atfetti. Moody's'in değerlemesi gelecek. Diyeceksin ki ya S and P ile Fitch zaten yaptı.
Hı hı.
Orada eğer görünüm değişikliği yapacaksa S and P ve Fitch'ten farklı olmayacak. Ama yanılıp da bir not artırımı gelirse, biraz evvel söyledik ya bir şeylerin değişmesi gerekiyor. İşte o ortamı hızlandırabilir.
Hı hı.
Ya bundan sonra hep gördükçe e, karar veriyor ve yorumları buna göre yapıyor olacağız. Öyle de olmak zorunda zaten. Çünkü bu ülkede tahmin yapıp da tahminlerin tutturulabilmesi çok zor.
Hı hı.
Bırak dünyada zor. Kim bekliyordu pandemiyi?
Evet.
Amerikalılar bekliyor muydu? E, ha ama tabii rezerv paran olması olmaması hikayeyi ayrıştırıyor. Bizim öyle bir durumumuz yok. Bu ayın on ikisinde Moody's'in vereceği karar da önemli olacak. Muhakkak e, bütün yatırım enstrümanları grubunda e, bir harekete sebebiyet verecektir diye düşünüyorum çıkacak karar. Yani öyle bu endekslerin yukarı gitmesinin en temel sebebi bu.
Yani sen önümüzdeki hafta işaret ediyorsun.
Hala çok para var ve hep çok para olacak.
Evet.
Tek çıkış noktaları var. Parayı başka bir şeye endekslemek.
Hı hı.
Onu yapmaya uğraşıyorlar. Şu e, kriptolarda estirilen fırtına bu. Farkında mısın kriptolar nereden nereye geldi? Bu sefer pandemi de yoktu.
Hı hı.
Temel sebep bu. Doları bir şeye endekslemeye uğraşıyorlar artık ki o yükten hafiflesinler ya da kurtulabilsinler. Bence temel dert bu. Zaten bunu yapamazlarsa en sonu ne oluyor? Her şey nasıl çözülüyor? Savaşlarla çözülüyor.
Maalesef.
Yıllardır dünyanın jandarması olmaya uğraşmasının temel sebebi bu. Oradaki e, rahatın devamını sağlayan doların gücü ya da bizim öyle gördüğümüz şey aslında giderek zayıflayan şey. E, ne yaparsa yapsın emisyonun önüne geçemiyor.
E, yine geçemeyecek. Onun için de Amerika'da borsalar e, yeni zirveler oluşturur.
Peki. A B D'de borsada yeni dolar milyoneri var deniyordu.
On altı bin zirve bekleyin.
yüz bin dolar üzeri olan kaç kişi vardır siz düşünün. bir milyon lira üzeri parası olan kaç kişi vardır diye hesap yapmışlar.
Ya dolar eski dolar değil. Buradan da bir hatırlatma göndereyim de.
Evet. Evet.
Yani yüz doların satın alma gücünün on yıl evvelki değeriyle şimdiki gücü aynı değil. Yani bu hamburger endeksi dediğimiz konuşmanın başına ona bakarsanız görürsünüz.
Big Mac.
iki bin dört yılında Amerika'ya ilk gittiğimde bir buçuk dolara ben menü alabiliyordum. Şimdi yirmi dört dolar falan olmuş galiba. Yani diyeceksin ki yirmi yıl ne fark edecek?
Hiç fark etmez.
Adamların enflasyonuna bakıyorsun. Enflasyon yoktu sözüm ona. Son üç yıla kadar Amerika'da sıfır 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 elli geçiyordu. Bu o demek. Ama bir dakika abi, yani bir buçuk dolarlık şey yirmi yedi dolar oluyorsa o süre zarfında demek ki orada da enflasyon varmış.
Evet, şey düşün mesela işte birden sekize çıkıyor enflasyonun. Peki tamam, çok güzel. E, o zaman senin bana fiiller için yaptığın zamların da o kadar olması lazım. Hadi yüzde on olsun ama sen bana yüzde otuz zam yapıyorsun.
Hı hı.
Avrupa'da da Amerika'da da aynı şeyi görüyoruz efendim. Çalışanlar da biliyorlardır. Yani çalışıyorsanız eğer yurt dışıyla herkes görüyordur yani ne kadar zamlı fatura ödediğini. Hiç fark etmiyor yani. A B D'yi merak ediyorlar. A B D tarafıyla yapacağım bir yorum var mı? Küresel piyasalarla ilgili özellikle ya da New York borsasıyla ilgili.
Şimdi yine beni takip edenler, Amerika'da herkes ayı iken, <laughs> ayı piyasası derken <laughs> ben tam tersi hiçbir şey olmaz diyen adamım.
Evet.
otuz bir bindi ya. E, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Dow Industrial. Ben çünkü Dow'u daha çok seviyorum. Daha e, böyle volatilitesi az.
Hı hı.
Yine gider zirve olur demiştim. O zirve otuz yedi bindeydi. Şimdi otuz yedi bin beş yüz işte. Şimdi bir dakika bak. E, Amerika'da e, fon yönetenler bir de bunlar. yüzde sekseni ayı piyasası diyordu. Yani çok kötü olacak.
Hı hı.
Resesyona giriyoruz. Abi tam tersi oldu yani. S and P rekor kırdı, Nasdaq rekor kırdı. Bunu kendi içinde yaşayanlar göremedi. Orada yaşayanlar bunu göremedi. Şimdi Amerika için e, bundan sonra gerçekten Fed faiz indirecekse son bir tur gelir bence.
Hı.
Yani yeni zirvelerinde borsa yatırımcı sayısı olarak e, efendim işte küçük hesap, boş hesap, yok aktif hesap e, ayrımları da yapılabilir.
Sermaye piyasaları olur.
O ciddi bir sayı. Yani bu son üç yılın Türkiye'de borsa için en büyük kazanımı yine bu olacak bence.
Hı hı.
Evet, dört milyonu kaybedebiliriz. Dur, daha bir milyon bir şey değil. Ha, halka arzlarla ilgili o fikrine katılmıyorum.
Hı hı.
O topyekün mahsus anlattım bu imece <laughs> usulü. Yani insanlar bilmeden manipülasyon yaptılar. Bu anlattığımı anlattım ki anla.
Hı hı.
Çünkü düşünsene, yaratılan şey miktar fiyat hareketi. Bilmeden yapıyorlar bunu. Onun için o paralar kazanıldı. E şimdi çok iyi şirketler gelecek eminim yani. Bundan sonra halka arza neyi aldığına dikkat edilecek bir dönem geliyor bence.
Hı hı.
Her şeyi almamalısın.
Yani şirketi ayırt etmeyi bilmen gerekiyor diyorsun.
E tabii ki biraz bakacaksın yani.
Burada Azıcık dersine çalışacaksın.
Ciroların yine arttığı bir dönem olacak. Afaki arttığı. E, kar marjları değişmese de iki bin yirmi dörtte de bazı endüstrilerin belli ki karları satabiliyorsa eğer büyümeye devam edecek.
Hı hı. Hı hı.
İşte iki bin yirmi dört farklılaşacak benim gördüğüm. Girdik ya yeni yıla. Şimdi sen sormadan ben bak cevap veriyorum.
Evet. Evet.
iki bin yirmi dörtte tabii ki her endüstri aynı parayı kazanmayacak. Bak satabilecek olanlar dedik.
Evet.
Tamam mı? O yüzden de e, bence bunu başka yayınlarda da söylüyorum ben. Endeks öyle çöküş möküş bekleme. İşte çökmüyor zaten. yedi bin iki yüze
Evet.
İki yıl önce gidiyorsun.
iki lira olan şey şimdi on bir liraysa haşlanmış yumurta konuşuyoruz tanesi.
Oraya Hı hı.
E şimdi iki yıldan bu zamana hadi üç yıl yap hesabı, enflasyon hesabı yapsak bizim yumurta enflasyonu tutmuyor. Yani tabii ki baktığın zaman satın alma gücü paritesi de düşüyor. Bak tekrar söylüyorum, birileri için enflasyon yok Türkiye'de. O yine Akmerkez'deki o restoranlara bakıyorum. Öğlenleri full, tıklım tıklım hala.
Evet.
Demek ki birileri de çok iyi para kazanıyor. Çünkü orada bedava kimse kimseye öpücükle yemek vermiyor.
Evet.
Ve o yemek fiyatı çok enteresan. En ucuz yiyebileceğin şey, onu da test ediyorum, çorba mesela. Ama bir çorba bile iki yüz yirmi lira olmuş. Ha dışarıda bu çorbayı yüz liraya da içersin. Gidersin bir, e, dışarıda bir lokantaya. Onu Etiler'de yapamazsın. Ama İstanbul'un bir muhitinde yapabilirsin. Ama o bile yüz lira. Şimdi tüm bunlara baktığında sana gelmeden bir yayına bakmıştım. Şey demişim, üç, yani zamanı çok eski. elli lira elli kuruş oldu demişim. Şimdi iki yüz lira yirmi lira gibi. Yani şurada sadece iki yıl, üç yıl evvelin yirmi lirası gibi.
Öyle. Öyle.
Cebinden çıkardığında pırt diye gidiyor.
Bahşiş vermeye utanacağım bir noktada.